Abi çocuğu çıkarsa mıydık ya?
<laughs> Merak etme sen. Ateşi görünce tazı gibi koşar o. Hadi bakalım Ömer Efendi. Benim elimden mekan alacaksın öyle mi? Yedirir miyim ulan ben? Ne demiş adam? Karanlığa küfretme. Bir dükkan yak.
Abi be. Neredeyse acıyacağım şu Ömer'e. Garibim 3-5 çay satıp geçimini sağlayacaktı.
Ne diyelim Beyko? Kısmet değilmiş. Bu daha başlangıç. Sırada diğerleri var. Bize yok diyen herkesin neyi var neyi yok yakacağım.
Abi çocuk çıkmadı.
Çok dert ediyorsan gir çıkar Seko. Beni satan bir velet için yapacak bir şeyim yok benim.
Ne oluyor ya? Yangın! Yardım edin! İçeride kaldım. Yangın! Yardım edin! Yardım edin, içeride kaldım.
Biz gidiyoruz Seko. Geliyor musun?
Kimse yok mu? Yardım edin! Yardım edin! İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Ömer abi lokal yanıyor.
Efe hemen oradan dışarıya çık.
Çıkamıyorum Ömer abi. Yardım et.
Efe dayan kardeşim. Efe oradan bir battaniye bul, hemen ıslat, ağzını yüzünü kapat. Dayan, geliyorum, yoldayım kardeşim. Balıkçı barınağında içeride çocuk var, acele etmeniz lazım. Çabuk. Abi daha çabuk bas.
Ömer abi.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi kardeşim dayan. Hadi bas biraz usta, bas.
Ömer! Ömer dur!
Çocuk nerede?
Ömer dur, üstüne bir şey bulalım.
Efe! Efe! Su getirin, su, su! Kendine gel. Aç gözlerini Efe!
Yavaşla. Şimdiye kadar getirdiğin üç beyazdan en güzeli bu.
Afiyet olsun. Baksana, bal da getirdim. Bizim kendi kovanlardan.
Şşş. Kovan deyince benim sahama giriyorsun, dikkat et.
Ben o bal kovanlarında az mal kaçırmadım. Vallahi köpekler bile koklamaya korkuyordu.
Sen az değilsin ki başta. Aralara bile kaçakçılık yaptırdın ha.
Bu sabahki gazetayı gördün mü?
Ne var ki?
Bu bizim Tatar'ın mekanında meydan okuyan delikanlı vardı ya. Anlaşılan bizim tilki bu delikanlıyı yanına çekmek istemiş ama ava giderken avlanmış.
Tilki yaşlanmış mı? Yoksa yeni tilkilikler peşinde de haberi kendisi mi bastırmış?
Allah kolayı var. Haberi yapan gazeteciyi ara. Eğer dişleri hala yerindeyse bizim tilki yaptırmıştır.
Onun yerine bu delikanlıyı arasak daha iyi olmaz mı?
Sen yine neyin peşindesin harbi? Kartal gibi kabardın.
Kartal neyin peşinde olur? Tilkinin. Tatar bu çocuğun ayağına kadar gittiyse demek ki tilkinin kuyruğu bir yere sıkışmış.
Ahmet Bey.
Geçmiş olsun. Dosyanı inceledim. Doktorlar seni biraz sallamışlar. Detaylı bir tetkik lazım sana.
Ahmet Bey, haberden dolayı mı?
Doktorlar bu odada ne tür tetkikler yapıyorlar biliyor musun? Erken teşhis için bu hortumun ucundaki kamerayla insanın içine bakıyorlar.
Ahmet Bey, ben sadece işimi yaptım. Üstelik sizi karalayan bir haber değil. Bir kahramanı ziyaret ettiniz. Ne var ki bunda?
Biz de işte teşekkür ediyoruz. Şimdi Fuat Bey dedi ki bu arkadaş bizden izin almadan haber yaptığına göre onda sağlam bir cesaret var. Ben de dedim ki bu arkadaş bizden izinsiz fotoğraf çekiyorsa ya senin dediğin gibi ya da güvendiği birileri var. Arkadaşı bir getirin, cesaretine bakalım.